Yani Instagram'dan fotoğrafını aldığı, altına yazdığı bir şeyle bağlantı kurmayacak seninle. Instagram'dan attığı mesajla konuşmayacaksınız. WhatsApp'tan yazıyorsa okey. Ya da normal arıyorsa okey. Ama biriyle ayrı düştükten sonra Instagram'dan yazıştığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Herhangi biriyle sizi takip eden herhangi biriyle yazışıyormuş gibi oluyorsunuz. Yani kategori değişiyor. O yüzden uzak olduğunuz, ayrı olduğunuz kişiyle tekrar yazışmaya başladığınızda Instagram üzerinden yazdığını sakın ciddiye almayın. Atlamayın. Hele ki bir fotoğrafı like'ladı, bir tane fotoğrafın altına bir tane yorum yazdı falan. Yani kendinizi böyle hani bir cümle vardı, hatırlıyor musunuz? Ne kadar azına razı olursanız her seferinde daha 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 azı olacak. Yani normal yazışmak, normal telefonlaşmak, normal mesajlaşmak varken size Instagram'dan yazan biri sizin razı olacağınız bir pozisyon yaratır. O yüzden yapmayın.